69-70 o dönemiydi. Küçükçekmece Kanarya Mahallesi'nde pazarda böyle bir salata aldım. Aynı ölçüde, aynı ebatta, aynı kalınlıkta. Demek ki yıllar geçti, Rabbim gene aynı yarattı, bize nasip etti. Ey ya Rabbim, verdiğin nimete sonsuz şükür. Aynı. İki karış, üç parmak. Aynı bu şekildeydi. Tam da böyle sıfır. Hatırayı andırıyor. Şimdi yaşlandı, ihtiyar oldu. O zamanın gençlik döneminde yıllar geçti, aynı salatayla yüz yüze kaldım. Yine yüzleştim. Yaratan sensin ya Rabbim. Ne yarattınsa sonsuz şükür sana. Sana inanmayan külli kafirdir. Hazır ve nazırsın, biz aciziz. Biz neyiz? Hiçin hiçiz. Aciz bir kulun. İnşallah merhametinle, affınla, şanın şerefinle bizi yargılarsın.